Merhaba arkadaşlar. Bakın sizlere bir cüzdanımdan ne var göstereceğim. Ee, bu videoyu yapmak istedim. Çünkü bir sürü YouTuber yapmış ve ben de yapmak istedim. Ya işte öyle. Ee, öncelikle cüzdanımın özelliklerinden bahsedeyim. Şöyle kenarları çiçekli. Şurada bir yazı var. Bir de böyle şurada küçük bir tatlı bir kız var. Bunun üzerinde swimming ne kadar beautiful yazıyor. Şöyle yapay deriden. on yedi buçuk aldım ben bunu. Burası geniş. Üç bölmeli ay. Üç bölmeli. Şurası tek bölmeli ve şurası da iki bölmeli. Evet, isterseniz hemen şu gözünden başlayalım. Evet, dediğim gibi cüzdanım böyle. Açıyorum içine. Böyle. Bir annemin fotoğrafı, bu da benim fotoğrafım. Bu da bir dakika. Şurada kartlarım, sınıf kartlarım falan filan. Burada beşinci sınıf kartım. Burada dördüncü sınıf kartım. Burada üçüncü sınıf kartım var. Ben bu arada altıya geçtim. Burada e, yemek yemek ne? YouTube şeyleri, vlog falan, vlog çekme, nasıl vlog çekilir falan filan. Böyle önemli notlar var. Burada bir adet kartım var sadece. Galiba evet. Başka bir şey yok zaten. Ee, buradan Playland'ın böyle bir şeyi var. İzmir'de oturduğumuz için e, Optimum'un ve oyuncak şeyi kartı. Candy Park bu. Böyle işte bir, bir kartım var. Katlayayım sonra katarım. Şimdi burada bir kağıt paraları var. Bayağı geniş. Burada alışveriş listesi var. İki adet bir şey olacakmış. Bir de burada bin fişi var. Böyle. Sonra kapatabilirsem şunu. Heh. Şimdi ay, böyle bozuk paraları var. Burası küçük. Ee, yani küçük olması benim için iyi oluyor. Ben çok pek fazla bozuk para taşımıyorum. Ve iki gözlü bir yeri var sonra. Burada kartlarım. Dakika. Bir tanesini göstereyim. Hepsi zaten aynı. Bu şurayı göstermeyeceğim. Türk Telekom'un yüz dakikalık konuşma kartları. Hepsi aynı. Böyle. Ben böyle anneme veya babama ulaşmak istediğimde telefonumun şarjı yoksa böyle kartlardan falan uğraşıyorum yani. Öyle oluyor. Fotoğraf kaymış.
Dakika. Ha. Şöyle burada babamın fotoğrafı, bir de benim burada fotoğrafım var. Burada bu gibi bir yer var. Orada bir şey yok. Böyle. Ve bitti. Böyle. Arkadaşlar bunun içinde hmm, şurada, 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 şurada gratis kartım vardı. Şurada da Watsons kartım vardı. Fakat onlara bir diğer cüzdanıma koymuşum. Şimdi fark ettim. Neyse işte bir de o kartlarım vardı. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğendiniz, beğenmişsinizdir, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bye bye.